Hoş geldiniz Konya'lı Nazlı'nın mutfağına. Bugün sizlerle beraber tavuk taşlık yahnisi yapacağız. Buyurun başlayalım. 2 diş sarımsak, 4 tane arpacık soğanımız var. Bir tanesini doğradım, 3 tanesini içine katacağım. 2 tane sivri biber, 1 tane domates, 2 tane kuru biberimiz var. Yazdan kuruttuğumuz kuru biberlerimiz var. İsterseniz sizin de varsa sizler de katabilirsiniz. Yoksa katmayabilirsiniz. Ama bence yahninin içinde güzel olduğunu düşünüyorum. 500 gram kadar taşlığımız var. Güzelce temizledik ve yıkadık. Küçük küçük taşlıklarımızı doğrayalım. Görmüş olduğunuz gibi küçük küçük doğradık. Diğerlerini de aynı şekilde. Çok fazla büyük doğramamaya özen gösterelim. Çünkü pişmeyecektir. Bu şekilde doğradıktan sonra tekrar yıkadık ve tenceremize koyduk. 1,5 su bardağı sıcak suyumuzu ekleyelim. Orta ateşte bir 25 dakika kadar taşlıklarımız pişsin. Kapağını kapatalım. İçinde 5-6 kaşık kadar suyu kaldıktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı, 4 yemek kaşığı zeytinyağı koyalım. Şöyle bir karıştıralım ve soğanlarımızı ekleyelim. Burada çok dikkat edin. Tamamen suyu çekilmeden yağımızı ekleyeceğiz. Eğer suyu tamamen çekildiyse yarım çay bardağı kadar su ekleyebilirsiniz. Kuru biberlerimizi de koyduk. Şöyle birkaç dakika kadar kavrulsunlar. Biberlerimizi ekleyelim. Birkaç dakikada biberlerimiz kavrulsun. Sarımsaklarımızı koyalım. Burada tamamen içindeki suyu çekildi. Yağ ile kavuruyoruz. Ve ondan sonra bir tatlı kaşığı salçamızı koyalım.
Şöyle bir karıştıralım. Birkaç dakika bu şekilde kavuralım. Salçamızın kokusu da çıksın. Domateslerimizi ekleyelim. Bir tane domates doğradım. İnce ince doğradık. Mutlaka domateslerin kabukları da soyulmuş olsun. Çünkü yemeğimizde güzel durmayacaktır. Şöyle bir bakalım. Suyu az gibi. Bir çay bardağı kadar su ekleyelim. Yeterince tuz, bir çay kaşığı kekik. İsterseniz pul biber de koyabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Kapağını kapatalım. Bir 5 dakika kadar bu şekilde kaynasın. Tavuk taşlık yahnimiz hazır. Servis tabağına alalım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.